Hı. Vay canına, sakin olun Titanlar. Savaş eğitimi bu öğleden sonra. Ah, belki de biz de yemeğe çıkmalıyız ha. Ah. Ah, Starfire önde her şey bir pizza tepesi zaten.
Titanlar, hadi gidelim. Bebek arabalarının normalde bebekleri olmaz mı? Bu henüz bitmedi. Beast Boy, dayan. Sadece sen varsın. Dinle takım, bir planım var. Sadece zor yolu bulmak zorundayım. Gel. Henüz kaybetmedik. Yardım edebilirsem hayır tabii ki. Zafer kutlamalarınızı böldüğüm için üzgünüm. Ama dediğim gibi bu henüz bitmedi. Slade kim? Slade kim? Slade kim? Slade kim? Slade kim? Yaparız ama şu an ekibin bir parçası olduğum için mutluyum.